Vücudunuzdaki hücrelerin bir anda anormal bir hücre gibi davranmaya, hastalıklı bir hücre gibi davranmaya başlayıp çoğalması ve etraftaki sağlam dokulara yavaş yavaş zarar vererek e, hayati risk oluşturması. Biliyoruz ki her beş kişiden bir tanesi hayatı boyunca kanser olacak ve bu risk giderek artacak. Birinci bahsedeceğim şey maruz kaldığınız evinizdeki temizlik malzemeleri. İşte kanser giderek artıyor diyoruz. İlk deterjan sadece naftalin içeriyormuş. O evinizde zamanında kullandığımız naftalini içeriyormuş. Ve koku, parfüm var mı? Çünkü parfüm diye yazan şey aslında fitalat ve fitalat çok kanserojen bir madde. Bence bunların bir numarası yumuşatıcılar. Eğer yumuşatıcı kullanıyorsanız buna mecbur değilsiniz. Yumuşatıcılar çok yoğun kanserojen madde içerirler. İçeriğindeki kokuların çok yoğun fitalat içerdiğini, el sabununun içerisinde triklosan dediğimiz bir madde var ve triklosanın e, karaciğer kanserine sebebiyet verdiği yüzde yüz kanıtlanmış. Kullandığınız deterjanların havaya verdiği gazların çıkması için de bol bol havalandırma yapmanız gerekiyor. Sadece kanser değil, bu arada bu plastikler aynı zamanda aklıma gelmişken kısırlık riskini artırıyor. Çocuklarda erken e, ergenliğe girme riskini artırıyor. Erkek çocuklarda meme gelişme riskini artırıyor. Bu da aklınızda e, bulunsun.
Daha e, anne karnındayken bir ultrasonun, yani fötal ultrason dediğimiz e, ultrasonla bir takım doğumsal kalp hastalıkları, bir takım konjenital dediğimiz doğumsal anomaliler tespit edilerek gerekirse o çocuğun veya o fetusun, bebeğin e, erkenden te- teşhis edilmesi veya hani dünyaya getirilmesi uygun değilse e, bunun sonlandırılmasına bile gidilecek kadar ciddi kalp problemleriyle orada tespit edilip ortadan kaldırılabilir veya hazırlıklı olunabilir. Doğum, kalbin ters olması gibi durumlar mutlaka bir kez muayene ile büyük bir kısmı halledilebilecek diyoruz veya kalbinin kapaklarında sorun olduğunu. İlerleyen çocukluk dönemlerinde kalp hastalıkları ile ilgili önemli problemlerden biri de çocukluk döneminde sık sık karşı, e, karşılaştıkları çocuklardaki boğaz enfeksiyonları. Özellikle çocukluk döneminde faranjit, tonsilit gibi sık enfeksiyon geçiren çocukların bu konuda mutlaka araştırılması, kontrol edilmesi.
Ve bu hastalıkların, özellikle bu enfeksiyonların, boğaz enfeksiyonlarının daha sık ve iyi tedavi edilmesi, daha ileriki dönemlerde, yani kapak hastalıklarının ilerleyen dönemlerinde eğer dikkat edilmezse veya önemsenmezse kalp yetmezliği dediğimiz ve oldukça çileli bir döneme girer bu kişiler.
Elektronik ticaret hakkında bilgisi olan var mı? Geçen yılki E V K sunumuna katılan var mı aranızda? Bir, iki, evet. O, o zaman da bahsettik. Şimdi de benzer konularda bir giriş yapacağız. Ee, evde bütçeye nasıl katkı sağlayabiliriz? Mesela hepimizin bir marifeti olabilir, öyle değil mi? Ee, bir şeyler üretiyor, bir şeyler yapıyor, bir şeyler meydana getiriyor olabiliriz. Yani bir hanımın aslında en büyük özelliği bu, öyle değil mi? Bir şeyleri meydana getirmek. Paylaştıklarınız artık bu kooperatif hesabında paylaşılıyor ve bütün Türkiye'nin önüne düşmeye başlıyor. Ben salça diye arattırdığımda tesadüf değil bunu getirmem. Çal Kadın Kooperatifi geldi. Denizli'nin Çal ilçesi burası. Ee, soru varsa alabilirim.
Ve bazı şeylere ihtiyaç duyuyorsunuz ve kullandığınız her şeyden bir şekilde atık oluşuyor. Ben bugün size bu atıkların nasıl e, çevremize ve insan sağlığına zarar vermeden bertaraf edilmesi noktasında biz nerede durmalıyız onu anlatacağım size. Çöp mü bırakacağız ardımızda yoksa atık mı bırakacağız? Çünkü çöpü tekrar tekrar kullanamıyorsunuz ama atığı tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Dedim ya, bir yerde yaşam varsa atık vardır, üretim varsa atık vardır, tüketim varsa atık vardır. Yani atığın oluşmama ihtimali yok. Doğal kaynak tüketimini azaltmak için gerekli, enerji tasarrufu sağlamak için gerekli. Geçmeyelim. Bunları şimdi nasıl fayda sağlıyor diye düşüneceksiniz. Geri dönüşüm. Şimdi bir kağıt düşünün. Bir kağıdı elde etmek için birçok ağaç kesiliyor.
Kimi çocuklarımız için bir hastalık, kimi çocuklarımız için de bir farklılıktır otizm. Ee, neden böyle söylüyorum? Aslında bütün otoriteler buna da karşı. Ama yaşayan biri olarak şunu söylemeliyim ki Benim e, birçok arkadaşım var. Ben onlara kaderdaşım diyorum çünkü aynı kaderi paylaşıyoruz. E, hepimizin çocukları otizmli. Ama e, kiminin çocuğu yatar halde hiç yürüyemiyor. Kiminin çocuğu hiç konuşamıyor. Kimisi e, başka başka becerilerde eksik. Ama hepsi evlat ve hepsi can. İşte bu yataktaki ya da e, güncel günlük hayatındaki becerileri gerçekleştiremeyen çocuklarımız için otizme bir hastalık diyebiliriz. Ki ben otizmi kabul edeli e, bir on yedi sene falan oluyor. E, hayatımıza girdiğinde e, görülmemiş bir bomba düştü bizim hayatımıza. Özellikle de benim. E, babasının kabullenmesiyle pek uğraşacak zamanım olmadı. Çünkü önümde kocaman bir otizm vardı ve evlat diye bir ciğer, bir can vardı. O böyle dışarıyı izlerken ben bir yandan babasının çenesini dinliyorum, bir yandan da kafamda neler yapacağımın planını kuruyorum. Çünkü fanlarla oynardı, fönlerle oynardı, bütün şampuanlar, deodorantlar, parfümler, her şeyi böyle sırayla dizerdi. Onları oynamaktan, e, onlarla oynamaktan keyif alırdı. Altında, üstünde, sağında, solunda, yanında, yöresinde, önünde, arkasında derken çalışmaya başladık. Bizim üç yaşında çalışmaya başlamamız bu şekilde oldu. Konuşmayan çocuk çok şükür konuştu. Sürekli tekrar eden, böyle ellerini sallayarak gezen çocuk şu anda artık çok çok daha iyi.
Bugün de yine atölyemizde çocuklara yaptığımız etkinliklerin dışında kadınlara da yaptığımız etkinliklerle bir araya geldik. Daha öncelerinde anne ve çocuk atölyesi yapıyorduk. Kadınlara yönelik dikiş atölyesi yapıyorduk. Şimdi de e, paydaşlarımızla işbirliği yaparak eğitimler düzenliyoruz, atölyeler düzenliyoruz aslında. Bugün de o vardı. Rotary Kulübü ile işbirliğinde gerçekleştirdiğimiz atölyede alanında uzman kişiler atölyemize gelerek kadınlarımızın hem evden dışarı çıkmasını sağladı, hem atölyede sosyalleşmesini sağladı, hem de yeni bilgiler öğrenmesini sağladı. İki gün sürdü, iki gün çok dolu doluydu. İçinde etkinliklerimiz, hediyelerimiz vardı. Belediyemizin dağıttığı hediyeler oldu, kulübün dağıttığı hediyeler oldu. Çok keyifli, dolu dolu bir etkinlik geçirdi ama aynı zamanda çocuklarını evde bırak, bırakmayan, daha doğrusu güvenli bir ortamda olmasını sağlamak için çocuklarını da atölyemize davet ettiler. Çocuklarımız da dışarıda öğretmenlerimiz aracılığıyla atölyeler ve etkinlikler yaparken kadınlar da içeride sosyalleşme ve gelişme fırsatı bulabildi.
Bu bizim Rotary kulüplerinin geleneksel projesi. Bu dönemde Akdeniz, Toros ve Kızkalesi Rotary Kulüpleri ve Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı İşbirliği içerisinde EVKA, yani açılımı Ev Kadınlarını Ufuk Geliştirme Projesi'ni hazırladık. on konuşmacımız var. Her biri kendi dallarında e, uzmanlaşmış kişiler. Bunlar özellikle e, ev kadınlarımızın ihtiyaç duyduğu konular üzerine saptandı. Bunlar kalp sağlığı, gıda zehirlenmeleri, kanserojen maddeler, çevre, geri atık, atıkların geri dönüşümü, otizm, bunun gibi on branşta, evet bir de e-ticaret var girişimcilik konusunda. Bunun gibi bir sürü bu değerli konularda ev kadınlarının e, ufuklarını açmak, onları bir parça olsun bilinçlendirmek, kafalarındaki soruları cevaplandırmak için bunun gibi e, sunumları gerçekleştirdik bu iki gün içerisinde. E, eminim ki seminerlerden çok mutlu olmuşlardır. Geri dönüşümler her sene çok güzel bir şekilde geri alınıyor ve bu devam edecek bir proje. Yaklaşık bir on yıldır devam ediyor bu projemiz. Genelde de belediyelerle işbirliği içerisinde yapıyoruz. Son iki dönemdir de e, Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla. Biz genellikle projelerimizi dezavantajlı bölgelerde yapmak üzere e, hazırlandık. Bunda da e, sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nin önerdiği bizi Mevlana Mahallesi'ndeki Kadın ve Aile Atölyesi'nde gerçekleştirdik. Onların e, bu seminerlerde her zaman ulaşamayacakları e, kişileri kendileriyle buluşturduk bu kapsamda.
Benim için çok iyi bir proje. Kendimi geliştirmek adına konuşacak olursam daha önce de katıldım ve keşke daha önceki yıllarda ben tanışsaydım ve katılım sağlasaydım dedim. Bilmediğim o kadar çok şey varmış ki yani bildiğimi sandığım konuları bile aslında eksik veya yanlış bildiğimi öğrendim. Ve Mersin'in birçok yerinde elimin ulaşabileceği ve hiçbir bedel ödemeden bana destek olacak bir sürü insan olduğunu öğrendim. Ve bu benim için çok büyük bir etki ve katkı sağladı. Yani mucize gibi bir şey oldu diyebilirim Mevlana Kadın Atölyesi'ne katıldığım için. Sadece e, belediyemizin ve aynı şekilde Rotary Kulübü'nün de etkisiyle beraber birçok alanda şu an bilgi sahibiyim. Ve e, bu beni biraz daha özgür bir kişiliğe yöneltti diyebilirim. Yani istediğim her alanda, istediğim her yerde artık birçok imkanım olduğunu biliyorum.
Ee, önce oğlumu getirdim, oğlumu kayıt ettirdim buraya. Çok memnun kaldım. Öğretmenlerin ilgisi, her şey çok güzeldi.
Şimdi kızım geliyor. Bu tarz etkinlikleri çok seviyoruz. Alanında uzman isimlerden birçok konuda bilgi aldık. Çok mutluyuz. E, kadın hastalıkları ile ilgili olması benim çok dikkatimi çekti. Daha öncelerinde mesela doktora gitmeyi düşünmezken e, dün ve bugün burada aldığım bilgilerle randevumu bile oluşturdum. Ya, doğru bildiğim çok yanlış varmış. Onları öğrendim. Mesela atıklarla çöpleri ayırt etmiyordum. Ayırt ettiğimi düşünüyordum ama daha fazlasını öğrendim bugün burada.
Şu an yapılan eğitimler bizim için çok yararlı gerçekten. Hani e, ev kadını olarak tanımlanan bizler ya sürekli evdeyiz ama hani bu eğitimler sayesinde sürekli dışarı çıkabiliyoruz. En azından bilinçlenebiliyoruz. Bu yüzden e, Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Özellikle gıda konusunda e, bilinçlendim diyebilirim. Çünkü e, bilmediğimiz bir sürü şey olabiliyor. E, bu yüzden yani çok etkili oldu bu eğitimler.